Arkadaşlar şimdi size oyuncaklarımı tanıtacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İlk oyuncağımı gösteriyorum. Böyle bir tane motorum var. Göstereyim, şöyle bir tane motorum var. Böyle altı açılınca düz duruyor. Böyle kapanıyor. Direksiyonu var arkadaşlar. Dönüyor böyle. İkinci oyuncağım çık. Bir tane çadır arkadaşlar böyle. Şimdi açamam, gösteremem. Bir tane de topum var. Böyle peluş oyuncağım var. Bir tane böyle dinozorum var. Gördüğünüz gibi köpeğim var. Böyle bir tane kaplumbağam var. Vurunca ışığı yanıyor. Vurunca ışığı yanıyor arkadaşlar. Vurunca ışığı yanıyor arkadaşlar gözünden. Böyle böyle de yollarım var. Böyle beslenme çantam var. Tır kasası var. Böyle yarış arabalarımı kullanmak için böyle bir yer var. Şurada da arabaları park edebiliyorum arkadaşlar. Ondan sonra da böyle vites değişimi bir tane tırım var. Böyle garajım var. Zaten bir videoda göstermiştim. Böyle garajım mı? Karavanım var. Önü açılıyor. Hatta göstereyim. Zor açılıyor biraz. Şöyle göstereyim önünün açıldığını. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar. Bir öyle şeyim var. Bir de böyle bir tırım var. Kasası yok. Tabii böyle böyle de bir şey. Ondan sonra geldik en kralına arkadaşlar. Böyle bir şey. Detay var. Böyle şeyi açılıp açılıp kapanabiliyor, görüyorsunuz. Değil mi? Evet arkadaşlar. Kapısı da açılıyor böyle. Tankeri dönüyor. Böyle arkası oynuyor. Böyle sandalyem var. Bir tane daha en kralı var. Bir de bu en kralı. Direksiyonu dönüyor. Burası açılıyor. Böyle yapılıyor. Ondan sonra şöyle buraları açılıyor. Tabi oralarını biraz göstermeyeyim.
Şöyle oluyor. Bunu en sonunda bir araba yükleyeceğim bunu. Bakın böyle şey var. İki tane böyle art arda kılıcım var. Silahım var. Polisim var. Böyle şeyim var. Burada Hot Wheels setim var. Burada böyle şeyim var. Burada da böyle dinozorum var. Peluş Spiderman. Tavşan. Lamborghini Ferrari diyor. Arkadaşlar böyle deve hayvan arabası görüyorsunuz. Bakın burada da bir cip var. Büyük yeni çıkanlardan var ya Hot Wheels'ler arkadaşlar. Onlardan. Bir direksiyonum var. Onu çıkartamıyorum çünkü poşette. Şurada bir tane küçük arabam var. Şurada da bir tane küçük arabam var. Robotu dönüşebiliyor. Ayıcığım var peluş. Ters tuttum tabii onu da. Bir tane de böyle minnoş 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 bir silahım var. Başka ne kaldı? Bak bir tane de böyle şeyim var. Günlük var. Günlüğüm var. Ay, tankım var. Lamborghini'm var. Bir tane daha tankım var arkadaşlar. Piyanom var. Ticona diyorum ben onu bazen. Böyle şeylerim var. Lego Megom var. Arkadaşlar. Size videonun en sonunda biz ay dur bir şey daha göstereyim. Böyle de bir şeyim var. Bir de böyle bir yerim var. Allah. Bir tane de böyle bir tane horon gibi bir şey var. Bir tane de böyle bir şeyim var. Dürbün yani. Merhaba. Gözlüğüm olduğu için biraz takamadım. Aa, bunu göstermeyi unutmuşum. Bakın bunlardan anne iki tane var. Bir büyüğü var, bir küçüğü var ama küçüğün üstü kapalı ve yolcu uçağı.
Ömer.
Video çekiyorum, video, video. Gel. Bak arkadaşlar kanalım bakın bunu da böyle ya. Bunu da böyle çıkartabiliyoruz. Böyle kayıyor ama. Şurada tutacakları vardı. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Bakın şimdi. Dur hatta şöyle göstereyim, yapamadım telefonu tuttuğum için. Bakın arkadaşlar böyle. İkinci buraya ne takabiliyorum göstereyim mi? Şöyle bir karavanım var arkadaşlar. Bu karavanı da şöyle götürebiliyorum arkadaşlar. Hadi videomuz bu kadar.